Bazı şeylerin kalorileri olmamalı dediğimiz yiyeceklerin listesinde reçeller de mutlaka yerini alır. Kahvaltıları rengarenk görüntüleriyle lezzetlendiren, kızarmış sıcacık ekmeklerin kadim dostlarıdır onlar. Pastalara, kurabiyelere lezzet katar. Sütlü tatlılara, cheesecake'lere enfes soslar olarak da eşlik ederler. Kışın kış ve sonbahar meyvelerinden ayvalarla, portakallarla nefis reçeller hazırlanır. Bahar ayında çilek reçelleri yapılmadan olmaz. Yaz mevsimi gelince ise kavanozlar kayısılarla, şeftalilerle ve vişne reçelleriyle dolup taşar. Her mevsimin kendine has meyvesinden mutlaka reçeller hazırlanır. Bu reçellerin uzun süre tazecik dayanması, kıvamlarının nefis olması en çok istediğimiz şeylerden. Gelin bugün çok önemli bir reçel yapma aşamasını anlatalım sizlere. Bu ufacık sırla birbirinden nefis, tam kıvamında reçeller hazırlayacağınıza eminiz. Reçel yaparken malzeme seçiminden şeker oranına kadar dikkat edilmesi gereken birçok püf nokta var. Önce gelin biraz bunlardan bahsedelim. Örneğin reçel yaparken kıvamının çok katılaşmasını engellemek adına reçel çok yoğunlaşmadan ocaktan almak gerekiyor. Oda sıcaklığında kendi kendine dinlenerek daha yoğun bir kıvam alıyor. Öteki türlü reçellerimiz çok katı bir hale gelebilmekte. Yine uzun süre dayanmasını sağlamak için taze, çürüksüz meyveler seçmek, kavanozları da mutlaka steril hale getirmek gerekiyor. Bu püf noktalarının arasında da bir de tereyağı püf noktası var. Reçel kaynatırken renginin çok daha berrak, meyvelerinin de daha parlak görünüme sahip olmasını istiyorsanız bunun yolu da tereyağı kullanmaktan geçiyor. Reçel yaparken mutlaka üzerinde biriken köpükleri tahta kaşık yardımıyla almanız gerekiyor. Tıpkı bakliyat kaynatırken üzerinde biriken köpükleri almak gibi düşünebilirsiniz. Bu köpükleri aldıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı ya da fazlaca miktarda reçel yapıyorsanız bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave edin. Tereyağı meyvelerin çok daha parlak görünmesini sağlarken çok ağdalı bir reçel yapmanızı da engelleyecektir. Tam kıvamında olmalarını sağlayacaktır. Ayrıca içerisine tereyağı ilave edilen reçeller oldukça uzun süre dayanır. İçerisindeki yağ meyvelerin daha uzun süre taze şekilde küflenmeden korunmasını sağlar. Üstelik lezzeti de ve aroması da efsane oluyor. Yapacağınız reçellerde bu püf noktalara dikkat edin. Sonucuna hayran kalacaksınız. Şimdiden ellerinize sağlık.